Oğlum benim sekiz ay önce saçlarım ne güzelmiş. Ananı satayım, şu renge bak. Saçımı gri boya bu griye boyamak istiyorum. En iyi jungle main. Jungle but not with Senna. Adam doyacak mı? Aşağı bana aldı, iyi. Aa, eleman Vayne aldı. Ne yapacağız? Oğlum Vayne almasa iyiydi ya. Vayne'i şimdi ben intlersem adam bana atladığı zaman bir e, cezalandırmam lazım. Aphelios mu Ezreal mı? Aphelios çünkü daha zevkli. Olaf falan da geldi ya, böyle gidelim. Evet abi, geçen diyecektim, çok iyi duruyor o saç. Oğlum biz o saçı nasıl yaptık biliyor musun bak. En başta bizim planımız öyle bir saç yapmak değildi. Gir kanalımın shortslarına, en baştaki haline bak, ne kadar çirkin. <laughs> Çok çirkin durmuyor mu en baştaki hali? Ama dipten uzayınca, bir de yeni boya kullanmayınca baksana sonra gelişimine bak sonra. Kırmızıyı birazcık yakmak istiyoruz burada. Vayne üç level, hop biz de üç olduk oğlum.
Sacrifice all things.
Easy. Oğlum ne vuruyorum adama? Ha, hayırdır lan, kime karşı Vayne oynayacaksın ha? Aa, Jarvan trollüyor. Böyle böyle, böyle bir gank yok. Bir de benim Q bitti. Snare'i bitirdim istemeden. Jarvan'ın buraya lane gank denemesi çok saçma Nocturne altı olmadan. Adamlar bizi oynayamaz zaten. Ağızlarına vurduk. Allah'tan beyaz silahımız geldi hemen. Hemen Drake'i hızlıca alıyoruz. Jarvan'ın kaybettiği vakti burada avantajı çeviriyoruz.
Darkness will lay upon
Ha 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 ha. Zınk. Aa, Jarvan nasıl yetişti oğlum buraya? Senna ne kadar iyi oynuyor ya. Oğlum ben Senna'ya oyun başı flame attım direkt ama adam iyi oynuyor. Bu pozisyonda ben kötü oynamış olabilirim ya. Baya kötü durumda kaldık. Nocturne ultisine bayağı saygısızlık yaptık da neden Herald'da oynamıyor iki jungle'da anlamış değilim ya. Öldüm ya. O da öldü. İyi bari. Ama wave adama kalacak. Oğlum gidip öne neden bubble yiyorsun Ömer Salah'a? Ha, neden silahını değiştirip snare attın? Al range silahını, pıttıkı pıttıkı range silahınla vur, değil mi? Birazcık aptallık yaptık. Herald'da oynanırken burada ölmemem yetiyordu aslında takım için. Az.
Ben niye aggro aldım ki? Adamın attığı stun'ın güzelliğine bak. Oğlum ikisi de aynı anda vurdu bizimkilerin ya. Birisi skill atacaktı. Ondan sonra diğeri şey atacaktı. Aggro'yu alacaktı. Burası my bad yine. Ejder geldi. Ben şimdi beyaz silahı da getiriyordum. Tekrardan ejderi on saniyede alacaktık ya. İkinci hatayı da yaptım arada. Fucking fuck.
Feet wet.
Bir minyona vursun da Q atayım ya. Kuleyi de alırız hızlıca. Beyaz silah olduğu için hemen çakramları kasıyoruz. Yan silahla Q basıp. Kuleyi çok hızlı alabiliyoruz o sayede. Hı. Damage yetmez sandım da yetiyormuş ya. Ne yapıyor lan bu? Hey alkolik. Onunu tutayım. Ah mebe. Adam bizim wave'i pushlamamızı da bekledi de. Aa. Yerimde durup vurdum vallahi adama. Arkayı kesiyorlar da oğlum. Yani bu olaya bak, biz setupladık bu olayı. Olaf sabahtan beri şurayı pushluyordu. Şimdi vazgeçti. Acaba kırmızı ultiyi mi atsaydım? Direkt çakram kasayım, belki sustainleyebilirim Olaf üzerinden dedim de. Güzel olmadı. Nocturne'ü gördüm ya. Ne vurduk ona bir görelim. Yarı can alıyoruz kanka. Ebesinin nikahından yarı can alan silah kombu- kombinasyonu. Yakındayken bin beş yüz çakramla beraber adamları halleden silah kombinasyonu. Random fight çıkartan... O adama mı gideceğiz gerçekten mi ya? Ha, kesiyoruz ama herhalde. Ha, Herald açmış olmasın adam bir de.
Ultim daha yeni geliyor. Aa. N- Yani hayatımda ilk kez böyle bir şey yapabildim. Çok güzeldi ya. Aa, harikaydı ya. Aa, en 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 mutlu League of Legends yayıncısının oyun <laughs> yayınına hoş geldiniz arkadaşlar. Benden daha mutlu League of Legends yayıncısı bulamazsınız şu anda. Ve silah kombinasyonlarım da oyun boyu hep doğruydu. Hep güzeldi yani. Gerçekten bu sezon bu sezon değil ya, bayağı lifetime oynadığım en iyi şey. Oynadığım en iyi Aphelios. Kadın yapacak bir şey yok zaten artık. Takım da beni korumaya çalışıyor. Üzerine midimiz falan da iyi. Oğlum kaç tane, kaç kilometre daha gelecek? Hadi. Hareket edemedim. Ya oğlum kuleyi almak varken, benim range silahım varken neden fightlıyoruz ya? But if we commit we win. Just take turret. Play with my guns. I had range is one. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Ölmüyormuşum ben. Ölmeyeceğimi fark etmedim bile.
Lost in the moment, skies and violet, just for a moment. No more violence, just for a moment.
Ölecek. Flash'ı varmış da kötü flash. Ah güzel. O Vayne o E Q'yu dodge'lamalıydı. Yine dodge'layamadı ya, yok. Vayne'e trollüyoruz oyunu. Vayne taşıyamıyor ama o Vayne oyuncusu değilmiş. Güzel pozisyon almalıyım.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefa...
Yani izlemeye değer yapmayı seviyorum. E, nokta net dedi. Buradaki Vlad mıydı? Oğlum var ya. Öldü. O da öldü. Güzel. Misklikledik ya. Daha oyun bitti zaten. Ben Jarvan'ı onur atacağım. Çünkü ben jungle oynamak istemiyorum Senna support'la beraber dedim. Adam da dedi ki A D carry geçebilirsin. Ben de A D carry geçtim, gayet güzeldi. S X'i kazandım. Ve max damage atmışım yine. O garip yani, iyi oynuyorum galiba. Ben iyi oynadığımı düşünmüyorum yine de. Daha iyi oynanırdı. Ömer, dün bir rüya gördüm. İnternete dikiş makinesi çalışma prensibi yazıyordum rüyamda. Aramada en üstte senin <laughs> penta klipleri çıkıyordu. Ne alaka?
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayat gibi.